Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows ne arkadaşlar? Windows yediyi Windows yediyi öğreteceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız Windows yedi. Gördüğünüz gibi bilgisayar Windows yedi. Bir Windows yedi hala kullanan vardır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi Windows yedi. Şimdi ilk baştan başlayalım. Şimdi Windows yedide nasıl bir şey silinir? Mesela mesela bir şey oluşturdunuz. Tamam mı? Metin belgesi yaptınız. İçine bir şeyler bir şeyler yazdınız işte. Bunu nasıl sileceğinizi göstereceğim. Şimdi ilk önce farenizin sağ tıkını basıyorsunuz. Ondan sonra alttaki şuradaki sil tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir soru gelecek. Buna eğer yanlışlıkla bastıysanız ona hayır'a basabilirsiniz. Ama gerçekten silmek istiyorsanız evet'e basın. Evet'e basıyorum. Gördüğünüz gibi sildik. Şimdiki ise geri dönüşüm kutusu. Gördüğünüz gibi geri dönüşüm kutusunu açtık. Burada gördüğünüz üzere hala bunlar aslında yüklü. Bakın. Ondan. Şimdi bunları bunları nasıl yapacağımızı göstereceğim. Birinci yöntemimiz iki, iki tane değişik ama üç tane yöntem var. Birincisi tuş neydi? İlk baştaki tuşa basılı tutup buradan böyle böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra bırakıyorsunuz. Ondan sonra birinin şu şunun ortasına, seçtiğiniz ortasına sağ tıka basıyorsunuz. Ondan sonra sile basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere siler. Ama eğer sizde bir tane öğe olsaydı, yani bir şey olsaydı sizde böyle hata gelmezdi. Biraz büyük gelirdi. Tüm ailenize gösterirdi. Ama bende öyle gelmedi. Diğer yöntem ise direkt buna basıyorsunuz ve hemen siliniyor. Üçüncü yöntemimiz ise geri dönüşüm kutusuna sağ tık yapıyorsunuz. Ondan sonra buradaki geri dönüşüm kutusunu boşalta basıyorsunuz ve gene buradan basıyorsunuz. Ben bunu şimdi boşaltayım arkadaşlar. Boşalttık. Gördüğünüz üzere boşalttık. Şimdi nasıl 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 yeni bir şey oluşturulur? Az önce silmeyi gösterdik. Şimdi ise ya nasıl bir şey Bir şey, yeni bir şey yap, bir şey yapacağımızı göstereceğim. Mesela bir şey oluşturdunuz. Not defterine bir şeyler bir şeyler yazdınız. Kaydede bastınız. Masa üstüne kaydettiniz. Ya adı da tamam. Şimdi gördüğünüz masa üstüne kaydettiniz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi birincisi mesela dört defteri yaptınız. Buraya bir şeyler bir şeyler yazdınız. İki yön, üç, üç yöntem var. Birisi aslında iki yöntem var, bir şey, üç değil. İki. Birinci yöntem, bunu basıyorsunuz. Kaydede basıp buradan nereye kaydedeceğini gösteriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şunu anlatayım. Masaüstü ne demek? Arkadaşlar masaüstü bu gördüğünüz, burada programlar olan, burada bilgisayar kız, bilgisayar şey, bu duvar kağıdı olan yer, gördüğünüz gibi buraya gösterdiğim yer bura. İşte masaüstüne kaydettik. Gördüğünüz böyle kaydediyoruz. Diğeri ise bunu basıyoruz. Kaydede basıyoruz. Ondan sonra istediğiniz yere gene kaydediyorsunuz. Gördüğünüz üzere ikisini de kaydettik. Şimdiki yapacağımız ise arkadaşlar, şimdi arkadaşlar sağ tıka basıyorsunuz. Arkadaşlar kişileştirme nasıl açıldığını göstereceğim. Sağ tıka basıyorsunuz. Şuradaki kişileştire basıyorsunuz. Yanlış söyledim arkadaşlar. Pardon. Bu duvar kağıdını ya da temayı değiştirmek istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi saydamlığı yanmak istemiyorsunuz. Saydamlık olmamasını istiyorsunuz mesela. Duvar kağıdını her yerde olabiliyor, her yerde. Sağ tık yapıyorsunuz. Ondan sonra en alttaki kişileştire basıyorsunuz. Arkadaşlar bu Windows yedi Starter ve Home Basic'te yok. Arkadaşlar bu özelliği indirebilirsiniz internetten. Bizde var arkadaşlar. Yani Windows yedi Home Basic. Ama gene Home Basic ama arkadaşlar bir gün güncelleme geldi bize. Ondan sonra bu güncellemeyi güncellediğimizde arkadaşlar kişileştir geldi. Ama arkadaşlar size belki bu olur, olamaz diye düşünüyorum. Ne? Arkadaşlar belki de olur. Güncellemelerden olabilir. Bazı güncellemeler geliyor arkadaşlar. Güncellemelerin biri de bu kişileştir özelliğini getiriyor. Ama Starter'da hiç yok arkadaşlar. Home, Windows Starter'da hiç yok. Ama diğer Home Premium, Profesyonel, diğer Profesyonel, Ultimate, Embed bunlarda var. Kişileştire basıyorsunuz.
Durun. Ondan sonra ise daha az dakika olmuş. Ondan sonra ise buradan istediğiniz temayı seçiyorsunuz. Görüntü seçeyim. Gördüğünüz üzere değişti. Şimdi arkadaşlar gözü şimdiki özelliğimiz ise gördüğünüz üzere burayı nasıl rengini değiştirmek istiyorsunuz? Saydamlı görünümünü, burayı rengini değiştirmek istiyorsunuz. Buradaki pencere rengine basıyorsunuz. Ondan sonra buradan istediğiniz bir rengi seçiyorsunuz. Mesela kırmızı, mesela yeşil, mesela çikolata rengi. Bu çikolatamış arkadaşlar. Kahverengi diye biliyordum. Ben mavi yapacağım arkadaşlar. Şimdi siz şunu yapmak istiyorsunuz. Mesela bunu bunun saydamlığını full yapmak istiyorsanız bunu buraya getirmeniz olur arkadaşlar. Olur. Arkadaşlar bu olur. Durun, ben mikrofonu arkadaşlar. Buraya basarsanız olur. Ama saydamlık istemiyorsunuz. Saydamlık ama var. Ama birazcık istiyorsunuz. Bunu yapmanızı tercih ederim. Ama akşam hiç saydamlık istemiyorsunuz. Bunun için ise şuradaki saydamlığı etkinleştirip devre dışı bırakıyorsunuz. Gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere saydamlık yok. Ama saydamlığı mesela istiyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Şimdi ise diğer özelliğimiz burada istediğinizde yok. Mesela istediğinizde yok. Başka bir renk istiyorsunuz. Şuradaki renk karıştırıcısını göstere basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bundan istediğinizde tıklayın, gördüğünüz gibi renk değiştirir böyle. Ama siz saydamlık da istemiyorsunuz. Sizin temanız şu. Bu. Bu ya da bunu, bunu ya beşi. Siz bunu yapmak istemiyorsunuz. Ağrı temaları, diğer temaları yapmak istemiyorsunuz. Şunu yapacaksınız. Pencere rengi. Buradan gelişmiş görünüm ayarları. Burada nasıl tema oluşturacağını gösteriyorum arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz üzere buradan istediğinizi seçip istediğiniz renk yapıyorsunuz. İstediğiniz şeyi yapın. Bakın mavi yaptık mesela. Mesela kırmızı yaptık.
Gördüğünüz üzere bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi ise pencere rengi. Siz sanırım siz şunu merak ediyorsunuz gibi geldi. Burayı değiştirebiliyor muyuz? Hep bu duvarı. Yoksa hep ben bu duvar kağıdını sıkıldım, başka bir duvar kağıdı istiyorsanız şuradaki masaüstü arka planına basıyorsunuz. Şimdiki sorumuz ise bu. Burada neden böyle tik var? Arkadaşlar bu tiklerin anlamı şöyle. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu tikler ne anlamına geliyor söyleyeyim mi? Windows'undaki özelliği çalıştırıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Neden biraz kestim ya. Direkt şeyin yani o şeyi söyledim. Bandicam bizde kayıtsız olarak şey on dakika sonra kaydetmiyor. Ondan böyle oldu. Buradaki tikler Windows'un özelliği aslında. Windows'un şöyle bir özellik var. Bu duvar kağıdı her seçtiğiniz saniye dakika sonra değişiyor. İşte bu, bu özelliğe sahip. Buradaki seçiyorsunuz. Mesela ben hepsini seçiyorum. Buradan bunu seçiyorsunuz. Mesela on saniye, bir dakika, otuz dakika seçin böyle. Karıştıra basarsanız karıştırır. Mesela ilk bu düzenli başlamaz. Mesela buradan başladık buraya. on saniye işte değiştirdik, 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 değiştirdik. Böyle gider. Düzensiz, düzensiz şekilde gider. Bir de bu özellik özellik var. Bir gücünü kullandığına güçten tasarruf etmek için start gösterisini duraklat. Arkadaşlar buna basarsanız bazen çok pilinizin azalmasını istemiyorsanız buna tikleştirebilirsiniz. Bazen şöyle. Değiştir, duvar kağıdı değiştirmeyi duvar kağıdı değiştirmeyi şey yapar arkadaşlar. Durdurur. Neden arkadaşlar? Neden arkadaşlar bu özelliği ve bize? Çünkü arkadaşlar bu değiştir arkadaşlar bu her duvar kağıdı bu her duvar kağıdı değiştirdiğinizde şey oluyor. Piliniz azalıyor. Bizim bizim bilgisayar bozuk. Yani bozuk. Ondan pil pilimiz bozuk. Eğer biz eğer şarj aletini takmazsak direkt kapanıyor. Ondan biz de ondan biz sonsuza kadar oynayabiliriz. Yani pilimiz yok aslında. Pilimiz var ama arkadaşlar bozuk. Gördüğünüz üzere ben tümünü seçiyorum. Bunu seçmeyebilirsiniz. Şimdi özelliğimiz ise buradaki doldur. Eğer buradaki dolduru seçerseniz ekrana full olarak gelir duvar kağıdınız. Ama sığdıra basarsanız şuradaki ve şuradaki ekran gider. Yani orası da siyah olur.
Ama eğer uzata basarsanız tam tersi olur. Duvar kağıdı uzatır, daha da büyük olur ve ekrana sığmayacak şekilde duvar kağıdınız olur. Diğer ise, diğeri ise döşe. Döşe arkadaşlar nasıl orayı unuttum, bekleyin. Döşe, arkadaşlar döşe atalım. Döşe şöyle çok küçük, hep çok küçük, çok küçük, çok küçük ekranlarınız olacak yani şeyleriniz olacak. Ortada ise, ortada ise burada sadece ortalama duvar kağıdı olacak. Arkadaşlar buradaki arka plan rengini değiştir. Bu ne işe yarıyor? Tamam diyelim. İşte durun. Arka plan rengini öğrenemedik de. Öğrenemedim. İnşallah bir gün öğrenirim. Öğrenemedim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu buraya kadar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Siz arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün Windows yediyi öğrettik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Benim kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.